Demedim mi? Şair Yavuz Bülent Bakiler. Demedim mi bu hasret bitirir seni? Ay dolanır gider, yalnız kalırsın. Her gün yeni baştan dağılır, ufalırsın. Demedim mi yüreğim sevme? İşte ne gözyaşı, ne yemin, ne söz. Geri dönen hangi güvercinin var? Senin hangi çiçeğini sakladı bahar? Demedim mi aklım inanma? Bir gün naza çeker kendini demedim mi? Görmesen zindana döner bu şehir. Görsen umursamaz, aldırmaz kafir. Demedim mi gözlerim bakma? Demedim mi bu ürperten sıcaklık? Bir taze güzellik kaybolur bir gün. Sonra boşu boşuna aranır, dövünürsün. Demedim mi ellerim dokunma? Demedim mi bir gün susar şarkılar? Sesine ses veren rüzgarlar olur. İstediğin kadar artık bekle dur. Demedim mi kulağım duyma? Bir gün çıkıp gideceği belliydi. Ayan beyan belliydi. Anlayamadın. Başka bir rüyada şimdi o kadın. Demedim mi kollarım sarma? Bütün çektiklerim senin yüzünden. Gölge bile geçirmezdin bir zaman üzerinden. Aa, şimdi paramparça oldun bin bir yerinden. Demedim mi gururum kırılma?